Gökçek Şifa Bitkileri kurucusu İbrahim Gökçek efendim stüdyodaki yerini aldı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Evet, şimdi masamızda bir bitki çiçek görüyoruz. Deve dikeni değil mi?
Evde deve dikeni.
Ülkemizde de bolca yetişen bu deve dikeni hakkında sizden bilgi alacağız.
Deve dikeni hepatit B, hepatit C, hepatit A her türlü yani sarılık hastalığına karşı dünyada en etkili bitki.
Hı hı. Hı hı.
Sadece sarılık hastalığı değil, mantar zehirlenmesine karşı. Bazı mantarlar var zehirlidir.
Hı.
Amaratin denen bir madde içerir. Eğer zehirli mantarı kişi bilmeden yerse ve hastaneye yetişemezse ölebilir. 10 miligramı bir insanı öldürebilir.
Hı hı.
İşte bu deve dikeninin birleşiminde zilimarin, zilibin gibi etken maddeler var. Deve dikeni bu tohumu, bu çiçeği karaciğere iflas ediyor, hücreleri öldürüyor. Öyle çok çok tehlikeli. Hastaneye yetişemezse gidiyor vatandaş. Almanya'da hemen hemen her hastanede, her sağlık ocağında mutlaka olur.
Öyle mi?
İlkbaharda, sonbaharda mantar toplamak çok meşhurdur orada. Türkiye'de de var. Trakya bölgesinde, Karadeniz'de mantar çok da.
Evet.
Zehirli mantar herhalde fazla yok ki fazla vaka olmuyor. Çok şükür.
Bir ara çok duyuyorduk ama değil mi? Aile işte mantar topladığı yedi, piknik alanında zehirlendi diye.
Şöyle, evet, evet. Bir. Evet. Bir zehirlenir. İşte bunun birleşimindeki etken madde hemen hemen büyük hastanelerin hepsinde var. Yani zehirlenme olduğu zaman hemen müdahale edilir. Zehiri yok eder. Fakat bu sadece mantar zehirlenmesi veya hepatit B, hepatit C için değil, aynı zamanda kimyasal zehirlenme, tetraklor gibi, o da karaciğeri iflas ettirir. Çok çok tehlikeli ağır metalleri, kimyasalları bile zararsız hale getirir. Bunun tohumunun destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktını üretiyoruz. Her türlü zehirlenmeye karşı. Mesela vatandaş 10 yıl önce hepatit C, yani kan vermeye gitmiş. O sen kan veremezsin, hepatit C'sin demişler. Ya nasıl olur? Fark etmemişler tabii ki. Adam ne bilsin. Analiz, analiz, tahlil falan filan demişler sen hepatit C'sin, kan veremezsin. Trabzon'dan Ankara'ya gitmiş. Adam panik olmuş. Orada tahlil falan demişler hepatit C. Çözüm yok. İnterferon falan filan ağır kimyasallar. O da belki birazcık baskılıyor, iyileştirmiyor. İzmir'e gitmiş, İstanbul'a gitmiş. Adam delirmiş bir anda. <laughs> Ne yapacağını şaşırmış. Ne olacak, ne olacak? Sonra bizim bir tanıdığımız demiş ki Gökçek halleder, sorun yok.
<laughs> İbrahim Gökçek yetişti.
Evet.
Buyurun, ne yaptınız?
Bir deve dikeni seti.
Ne verdiniz? Hı hı.
Zencemay, aloe vera. Tabii bir tane ürün yok. Enginar kapsülü, spirulina, oregano.
Dedim ki bunu kullan. 2 ayda iyileşirsen 2 ay daha kullanman lazım. 3 ayda iyileşirsen 2 ay daha, 4 ayda iyileşirsen 2 ay daha kullanman lazım.
Hmm. Hep 2 ay daha fazla.
Tabii nüksetmemesi için.
Hı hı.
Yani kalıcı çözüm olabilmesi için bütün sistemin temizlenmesi, bağırsakların, karaciğerin, bütün vücudun temizlenmesi, arınması gerekir. Emin olmak gerek. İleride tekrar kalıntı kalırsa nüksetme riski var.
Hı hı.
Kullandı, tamamen sıfırlamış. 6 ay sonra hiçbir şey yok. Adam bir yıl sonra tekrar analiz yaptırmış.
Evet.
2 yıl sonra bir daha yaptırmış. Korkudan, <laughs> endişe, panik, hiçbir şey yok.
Yani. Hı hı.
Çok şükür kurtuldu. Yani deve dikeniyle ilgili çok güzel çalışmalar var.
Hı hı.
Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgi Zilibi'nin Latincesini yazarlarsa Milchtistel denen isimler var çeşit çeşit. Her bölgede, her ülkede ismi farklı. 1360 klinik araştırması var dünyada. Yüz binlerce insan üzerinde denenmiş. Sadece Çin'de 16.500 hasta üzerinde, hepatit hastası üzerinde denenmiş. Etkisi ispatlanmış. Herhangi bir şüpheye mahal yok.
Hı hı.
Yani dünyada en etkili bitkilerden birisi. Tıbbi bitki. Aslında ben bugün dul avrat otu konuşacaktım. <laughs> Dedim ben bulamadım. Çevreye baktım sabah dul avrat otunu bulamadım. Dedim ki Hakan Bey'e, bizim şoförü, sen fabrikanın oraya bir bak bakayım dul avrat otu bulabilir misin o çevrede yeşilliklere? Bana bunun fotoğrafını çekmiş. Abi bu mu diyor. Dedim ki bu deve dikeni.
Deve dikeni. Hmm.
Öyle işe yarar. Tamam dedim, deve dikeni konuşalım. Sen dul avrat otunu da haftaya konuşalım ama lafını açmışken ondan da kısaca bahsedeyim.
Haftaya mı konuşalım dulavrat? Peki. Tamam. Dulavrat otu nedir?
Dul avrat otu. Dul avrat otu kökünün pıtrak denir bizde buna.
Hı hı.
Yani bu çiçeği tohuma döndüğü zaman böyle takılır elbisene, bırakamazsın.
Evet.
Şu şekilde pıtrak çiçeği böyledir. Kuruduğu zaman elbisene onu olduğu yerden geçtiğini üzerine yapışır, çıkaramazsın.
Hmm.
Böyle böyle kancaları var.
Eyvah. Aa, çok merak ettim.
Dul avrat otu. Bunun kökü yapılan araştırmalarda çok yüksek oranda inulin içerir. Yani faydalı bakterinin besini inulin, prebiyotik. Yani faydalı bakteriyi çoğaltıyor, besliyor. Faydalı bakteriler bununla besleniyor. İnulin en çok <clears throat> kara hindibada var. Bir de burada dul avradotunun kökünde var. Fakat bununla ilgili yeni çalışmalar yapılmış. Bu çalışmalarda doğal kolajen içerdiği ortaya çıktı.
Öyle mi? Dulavrat otunun.
Ya moda, yeni moda.
Aa, kolajen duyduğum zaman hemen bakın.
<laughs> Hatta biz bunu ya dulavradotu biraz çirkin kaçar, bunun ismini ne yapalım diye
<laughs> Acaba sizin kolajenin içinde dulavrat otu da var mı?
var tabi.
Ha.
Dulavradotu var. Dulavradotunda kolajen var, kolajende dulavradotu var. <laughs>
Dulavrat otunda kolajen, kolajende dulavrat. Peki, anladım.
Bizde ayrıca bunun haricinde bir kolajen kapsülümüz daha var.
<laughs> Evet, ben işte geçen birkaç hafta önce getirmiştiniz, evet.
Evet. Şimdi mesela sadece kolajen kapsülü yeterli değil. Neden?
Hı.
Kolajen aldınız. Hayvansal veya bitkisel. Bunu bünyemiz, karaciğer, vücut ne yapıyor? Bu bir protein, birçok amino asitten oluşuyor.
Hı hı.
Onu küçük moleküllere, zincir gibi düşün. Küçük küçük parçalara, halkalara bölüyor. Tane tane kırıyor zincirleri. Ondan tekrar kolajen üretiyor.
Hı.
Yani hayvansal bir proteini aldın, vücut onu alıp da böyle yapı taşı gibi oraya koymuyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor, kullanılabilecek hale getiriyor bünyemiz. Hayvansal kolajeni veya bitkisel kolajeni vücudumuz alıp da olduğu gibi kullanmıyor.
Hı.
Mesela vücudumuz birçok protein alıyoruz. Bunların hepsini amino asitlere değiştiriyor, dönüştürüyoruz. Mesela tuğlayı alıyorsun, öğütüyorsun, kum haline getiriyorsun.
Evet.
O kumu tekrar çimentoyla suyla karıştırıyorsun, yeni tuğla yapıyorsun. Bunun gibi.
Hı.
Yani bünyemiz, bazıları diyor ki ben şu kadar kolajen aldım.
Hı.
Bir anlam ifade etmiyor.
Ama yine de miligramı önemli aldığımız kolajen, değil mi?
Tabii önemli de şimdi mesela moringa olmazsa moringa 19 çeşit amino asit içerir.
Aha.
Onun değişim, dönüşüm, yeni kolajen yapımında vücudumuzda eksik olur.
Hı hı.
Boswellia olmasa bağ dokusu temizlenmediği için onun yapılma... Kolajen burada kirişlerde çok önemli. Yani tendonların yapımında, kıkırdakların üst, yani kemiklerin üst kısmındaki bu eklem yerlerindeki kıkırdakların yapısının, dokusunun yapılmasında çok çok önemli. Bayanların işte çok güzellik için çok önemli.
Tabii cilt güzelliği için.
Cilt için, cilt güzelliği için. Ama esas bu kolajen ne de önemli? Diz bağlarında, çapraz bağlarda, ayakta, bilekte bağ dokusu için çok çok önemli.
Evet, bağ dokusu. Hı hı.
Bağ dokusu. Esas önemli. Tabii güzellik için de önemli. Bunun 16 çeşidi var kolajenin.
Heh, onu soracaktım. Hani bağ dokusu için ayrı, cilt için ayrı mı? Hani şimdi bir 60 yaş üstü diz ağrıları için kullanmak ister. Şimdi ben mesela kolajeni cildim için kullanmak isterim. Ayrı ayrı mı onlar? Farklı mı?
En yoğun olarak kolajen tip 1, tip 2, tip 3 kullanılır. Kolajen tip 1, tip 3 çok o sınırlıdır. Bakanlıkça fazla kullanılmaz.
Hı.
Yani kapsül başına 10 miligram. Sadece tip 2'nin sorunsuz kullanabilirsin. Diğerlerini fazla kullanamazsın. Bakanlık ona müsaade etmiyor. Ona bir sınırlama koymuş. Bu mahsurlu fazla kullanamazsın diyor. Biz 10 miligram koy yani 1 gramda şu kadar var. O yanlış yani fazla koyan sadece tip 2. Onu bağ dokusunu güçlendirir bu.
Hı hı.
Diğerleri güzellik için vesaire vesaire onlar sınırlı oranda konur.
Hı. Evet.
Fazla konmaz, ayarlı. Yani herkes kafasına göre kolajen kullanan kapsüle veya da damlaya şeye koyamaz.
Hı hı. Kullanmamalı. Hı hı.
Saşe vesaire yapıyorlar.
Evet.
İşte biz 10 gram koyuyoruz. 10 gram yutabilirsin.
Evet.
Bir anlamı yok. Onu etkili hale getiren, aktif hale getiren moringa, boswellia, üzüm çekirdeği ekstraktı, resveratrol birçok ekstrakt bir arada olursa etkisi katlanır. Yoksa etkisi çok az olur.
Hı.
10 gram almanın bir anlamı yok. Bazıları böyle toz yutuyorlar, yutuyorlar. Bir anlamı yok.
Ya da sıvı oluyor.
Onları tamamlayacak, etkili hale getirecek diğer etken ekstraktlar gerekir. Bitki ekstraktları.
Evet.
Yani bazıları böyle biz de şu kadar çok reklam yapıp da çok para kazanmak için bir anlamı yok yani.
Evet.
Yani yanlış iş yapılıyor. İnşallah doğrusunu yaparlar. <laughs>
Aynen öyle. Peki deve dikeniyle ilgili söylemek istediğiniz bir şey yoksa hemen başka bir hastalığa girmek istiyorum.
Bu dulavradotu kolajen içerir. İnülin içerir. Çok yüksek oranda %30-40 inülin. Yani bağırsaktaki faydalı bakterileri.
Hı hı.
Artı bunun diğer bir özelliği ise osteoartrit.
Evet.
Osteoartrit nedir? Kıkırdaklarda ve kıkırdakların alt kısmındaki kemiklerdeki kan dolaşımı zafiyeti nedeniyle ortaya çıkan iltihap, enfeksiyonel.
Hı hı.
Buna karşı etkili olduğu klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Bunlar yeni çalışma kan yapıcı, kanı temizleyici, karaciğer için vesaire vesaire birçok faydalı yönü var. Haftaya Antalya'ya gideceğim inşallah. Antalya'da bol var.
Evet.
Gelirken Dulavradot.
Antalya'dan gelirken Dulavrat otuyla geleceksiniz.
<laughs>
Daha da ayrıntısını konuşuruz. Peki o zaman size sinüzitle ilgili bir soru sormak istiyorum. Sinüzite karşı ne tavsiye ediyorsunuz ve baş ağrısı, geniz akıntısı gibi sorunlar için neler veriyorsunuz? Nasıl bitkisel çözümler sunuyorsunuz?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
<laughs> Afrika göremedim. <laughs> Afrika sardunyası, bu resmi gördüğümüz Afrika sardunyası, Afrika ıtırı da denir, Afrika sardunyası da denir.
Sardunya. Aha.
Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme Latincesi.
Hı hı.
1050 çeşit sardunya var. Bunlardan sadece ikisi tıbbi amaçla kullanılır. Sinüsleri temizler, arıtır. Sinüzit en ağır enfeksiyon, bu alnın üst tarafındaki boşluğa da iltihaplanma olursa hemen burada üst tarafında, bu boşluğun üst tarafında, burnun arka tarafında burun soğancığı var.
Evet.
Burun soğanı denen şöyle bir parmak ucu kadar, böyle yarısı kadar bir burun kökünde burun soğanı denen bir organ var.
Hı hı.
Bu almış olduğumuz havayı böyle şey yapar. İçerisindeki kokuyu, tadı alır.
Evet.
Beyne iletir.
Hı.
Orada kireçlenme olursa kişi tat alamaz, koku alamaz.
Hı hı.
Tat alma, koku alma duyusunu kaybeder. Şimdi bir beyefendi bizden sinüzitten dolayı kronikleşmiş, o artık kireçlenmiş.
Hı hı.
Orada saçak şeklindeki hücreler faaliyetini gösteremiyor. 6 hafta Afrika sardunyası kullandıktan sonra bir gün tuvalete gidiyor. Ya bu tuvalet ne pis kokuyor diyor.
Hı.
<laughs> Hanımı da gülüyor, diyor ki ne zamandır koku alıyorsun sen diyor, hayret diyor. Allah Allah, ha ben koku alıyorum ya diyor. Ne oldu diyor.
Evet.
15 yıl koku alamayan vatandaş, burası tamamen kireçlendiği için ilk defa koku almış. Aa, çok güzelmiş koku <laughs> almak diyor. Evet. Bu sinüsleri boşaltır, tertemiz eder. Bir bayan gelmişti böyle. Tam 4 defa ameliyat olmuş. Sinüsleri temizleyeceğiz, temizleyeceğiz diye konkaları kazımışlar, kazımışlar, kazımışlar.
Ay.
Konkaların üzerinde tüy hücreleri var. Halının üstündeki iplik gibi.
Evet.
O tüy hücreleri havadaki kılı, tüyü, bakteri, mikrobu, her türlü şeyi yok ediyor, temizliyor, arıtıyor. Doğal antibiyotik. Bu sümük doğal antibiyotiktir. Dünyanın en etkili, en doğal antibiyotiği.
Hı hı.
Bu sinüsler sadece hava almakla yetmiyor. Klima görevi görüyor.
Hı hı.
Sıcak havalarda soğutuyor, havayı filtre ediyor, soğutuyor. Soğuk havalarda kışınsa ılıtıyor. Direkt soğuk hava akciğere gitse zatürreye, bronşite, astıma tetikler.
Evet.
Veya direkt soğuk hava akciğere gitse zarar verir. Bu nedenle burunla nefes aldığımızda ne yapıyor? Soğuk havayı ılıtıyor, ılık havayı soğutuyor. Ve havanın içerisindeki her türlü bakteri, virüs, mantar, parazit, larva ne varsa yok ediyor.
Hı hı.
Doğal antibiyotik sümük çok çok önemli. Ve ne yapıyoruz? Buradan genizden boğaza, boğazdan mideye gidiyor. Mide asidi yakıyor, yok ediyor zaten. Tertemiz ediyor. Bu nedenle ameliyat olmak, sinüsleri hemen kazıtıyorlar falan filan.
Evet. Doğru değil diyorsunuz yani.
İleride çok kötü. Bayanı 4 defa ameliyat olmuş. Doktora demiş ki bir ameliyat daha yapacağız. Bir ameliyat. Bir ameliyat nereye kadar ameliyat yapacaksın? Burun alacak halin yok ya. <laughs> Gelmiş oturmuş bayan böyle peçete verir misin diyor. Peçete vereyim. 2 dakika sonra peçete verir misin? Peçete ne olur dedim. Böyle sümkürüyor, sümkürüyor, yemişi, sarımsı böyle pislikler akıyor.
Ay.
Diyor ki ameliyat oldum, oldum, perişan oldum. Ne olacak benim bu halim?
Ya.
Ameliyatın sonu yok ki. Yani kimyasal ilaçlarla, antibiyotiklerle, ameliyatlarla olacak iş değil. Antibiyotik kullandıkça daha kötü olur. Çünkü antibiyotik bağırsaktaki faydalı bakteriyi de yok eder. Zararlı bakteri ve mantarları azdırır. Bu nedenle kimyasal ilaç kullanmamak gerekir. Afrika sardunyası penisilin icat edilmeden önce doğal antibiyotik olarak kullanılıyordu bütün Avrupa'da. Penisilin ne zaman icat edildi? Unutuldu. Afrika sardunyası.
Hı hı.
Fakat baktılar ki penisilin alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, 40 çeşit hastalık tetikliyor. Yan etkisi çok büyük. Benim bacanak gitmiş izinde üşütmüş,
Hı hı.
iğne yapmışlar. Penisilin iğnesi. Şok geçirmiş. Ölecekmiş, hastaneye zor yetiştirmişler. Yani az bir geçse gidecek. Penisilin herkese iyi gelmez ve çok çok tehlikeli. Zaten hiç iyi gelmez de bazısına ölüme bile sebep olabilir.
Hı hı.
Ha, şimdi Avrupa'da mesela ağır bu antibiyotikler hemen hemen hiç kullanılmıyor. Tamamen bitkisele döndüler. 30 yıl, 40 yıl önce çok yoğun kullanılıyordu. Şimdi tamamen bitkiye döndüler.
Evet.
Anladılar yan etkisini. Ha bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu korona meselesi önümüzdeki günlerde bitecek.
İnşallah.
Bitiyor inşallah. Korona hikayesi bitiyor. Ama koronadan sonra bu küreselci şebeke yeni bir oyun piyasaya sürüyorlardı. Evergreen. Bu 30 yıl ağır kimyasalları hazırladılar dünyadaki tarımı bitirmek için.
Eyvah.
Kendilerine bir dilim ekmeğe muhtaç edecekler insanları. Fakat Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye, Mısır, Katar ortak bir operasyon yapıp Evergreen'i hiç kimsenin haberi olmadan yok ettiler. <laughs> Öyle bir şey yaptılar.
Hı hı.
Çalışma yaptılar.
Ee.
Evergreen kayboldu. Bu Süveyş kanalını tıkayıp da orada şey yapacaktı.
Hı.
Kapattıydı.
Aha.
Kaldırdılar onu. Okus pokus. Çok iyi oldu. Fakat onların bir A planı var, bir B planı var, bir C planı. B planı devreye soktular. Önümüzdeki günlerde bu koronadan dolayı insanlar aylarca, hatta bir yıla yakındır evde mahkum oldukları için ne oldu?
Daha bile fazla, 1,5 yıl neredeyse.
Herkesin psikolojisi bozuldu.
Bozuldu, evet.
Uyuyamıyor, uykuya dalamıyor, sık sık uyanıyor, panik oluyor, anksiyete, obezite, bir sürü sorun çıktı. İnsanların yapılan araştırmada %60'ında psikolojik sorunlar başlamıştır. İşte bunu diyecekler ki, siz şimdi insanlar korkuyor koronadan dolayı doktorlara gidemiyor.
Aynen.
Ama yakında korona bitti deyince herkes koşacak doktora, psikolojik, psikiyatristlere, sosyologlara, psikologlara gidecekler. Doktorlar antidepresan ilaç yazacak, yazacak anksiyeteye, panik atağa vesaire vesaire. Yazılan bütün ilaçlarda yan etkisi olacak. Bağımlılık yapacak. İnsanları kendine bağımlı hale getirecek 3U problemi uygulayacaklar.
Ne o, uykusuzluk mu?
3 <laughs> yok.
3 U.
Uyuşturma, unutturma, <laughs> uyuşturma, unutturma, uykusuz.
Ha. Uykusuzluk.
3 <laughs> delirtecekler.
<laughs>
Buna karşı kedi otu dünyada uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, panik atak, anksiyete gibi sorunlar için en doğal ve hiçbir yan etkisi yok. Yani bu onlar şeytanla beraber çalışıyorlar. Çeşit çeşit oyunlar düzenliyorlar. Küreselciler. Rothschild, Rockefeller falan filan onlar malum kişiler. Dünyada 200 şirketin mal varlığı 80 trilyon dolar, 200 ülkenin 2000 Yahudi ailesinin mal varlığı 260 trilyon dolar.
Hı hı.
Dünyadaki 200 ülkeden 2,5-3 kat daha zenginler.
Hı hı.
Ve Allah'a, kitaba, peygambere inanmadıkları için onlar kendilerini haşa Tanrı öyle düşünüyorlar. Sapık yani görüşler var.
Biz şimdi <clears throat> tekrar sinüzitle devam edebilir miyiz? Geniz akıntısını da sormuştum size. Geniz akıntısına karşı bir doğal çözümünüz var mı?
Geniz akıntısı sinüzit için tabii yaban Afrika sardunyası.
Hı hı. O da Afrika, evet.
Ha, ama yeni bir hastalık gelecek demiştim ya.
Hı hı.
Bir, uyuyamama, uykuya dalama, sık sık uyanma, panik atak, anksiyete gibi sorunlar çıkacak.
Evet. Tamam, onlara...
Bunun için insanlar ilaç kullanacaklar. Bir de göz damlası, göz hastalığı çıkaracaklar.
Hı hı.
Göz. Bunları takip ediyoruz. Almanca iki tane dergi var. Sternspiegel, bir de İngilizce Amerika'da çıkan Economist.
Hı hı.
Bunlar açıkça yazıyorlar zaten bu dergilerde. Gizlemiyorlar yapacakları.
Hı hı hı.
Saklı gizli değil. Ama çok insan takip etmiyor böyle.
Evet.
Ben bu şeyleri yıllardır takip ediyorum. Sternspiegel Almanya'da yayınlanan dergileri. Adamlar gizlemiyor. Açıkça söylüyorlar. Şunu şunu yapacağız. Yakında göz hastalıkları ortaya çıkacak. Bir virüs.
Herkes göz damlası kullanacak.
Hı hı.
Buna karşı da uyanık olacağız.
Eyvahlar olsun.
Bunun için hazırlık yapıyoruz. Yaban mersini göz rahatsızları için dünyada en etkili yaban mersini.
Yaban mersini.
Onun için de hazırlığımız var. Elhamdülillah. Evet. Şimdi <laughs> soru neydi başka?
Tamam. Peki bu uyuyamama, uykuya dalmama ile ilgili yaban mersini mi?
Yok yok. Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlar için kedotu kökü.
Uyuyamama. Ha.
Valerian.
Şimdi uyku bozuklukları yaşıyoruz gerçekten de.
Valeriana officinalis.
Hı hı.
Dünyada bunu sadece kedotu kökü içermez. Çarkı felek ot. Passiflora incarnata. Passiflora'nın da 1100'den fazla türü var.
Kedi otu.
<coughs> Kedotu.
Hı hı.
Valeriana officinalis. Kedotu. Bu da çarkı felek, melisa, çok güzel ekstrakt.
Hı hı. Evet, Melisa'yı da evet.
10 çeşit bitki ekstraktı içerir.
Hmm.
Uyuyamama, sık sık uyanma, uykuya dalamama. Bazı bölgelerde, mahallelerde böyle maganda tip insanlar oluyor. Adam motosikleti var mesela.
Hı hı.
Şu şeyde. Molla Kur'an'ı mahallesinde var bir tane böyle dengesiz birisi var. Maganda tipi. <laughs> Adam motosikletinin egzozunu çıkartıyor. Gece saat 1'de 2'de.
Eyvah.
Uyumadıysanız ondan sonra uyuyamazsınız.
Yandınız. Hı
<laughs> Motosikleti har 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 çok sesli. Herkes duyuyor zaten.
Hmm.
Sen polis arayana kadar adam kayboluyor. <laughs> Böyle biraz tahtası eksik olan tipler var.
Evet.
Veya bazıları adam mesela bağıra bağıra telefonla konuşuyor gece 1'de. Bir gün ben 6. katta oturuyorum.
Hı hı.
Vatandaş karşı binada 200 metre var arada. Zemin katta o. Telefonla konuşuyor. Ben duyuyorum 6. katta. Sus diyorsun, susmuyor. Elime bir limon aldım, bir limon attım.
Eyvah. <laughs>
Yani insanlara da yapacak bir şey yok. Yani maalesef büyük şehirlerde yaşadığın için köyde yaşamıyorsun. Ne oluyor? Birçok değişik değişik insanlarla, tiplerle karşılaşıyorsun. O nedenle kedotu, uyuyamama, sık uyanma, uykuya dalamama gibi sorunlara iyi geldiği için aynı zamanda vesvese, takıntı, anksiyete, panik atak, psikolojik sorunlara da iyi gelir.
Evet.
Ama bunun çayı içilmez. Niye? Tadı çok kötüdür. <laughs> Kedi otunun çayı içilmez.
Ha, bu kedi otunun çayı içilmez. Aha, genelde Melisa da verirler. Melisa'nın çayı güzeldir.
Melisa güzel, tadı güzel. Melisa'nın çarkı falan tadı güzeldir. Fakat kedi otunun kökü çok kötü bir kökü. Bu nedenle kapsülünü kullanmak gerek.
Evet.
<coughs>
Peki ozon, şimdi son birkaç dakikamız kaldı. Ozon yağının faydalarını sormak istiyorum size. Nedir ozon yağının faydaları?
Ozon yağı getirmeyi unutmuşuz. <laughs>
İsterseniz diğer getirdiğiniz şeyler üstünden de gidebiliriz.
Ha, evet, resmi var.
Ha, var, evet.
Şimdi ozonla ilgili Profesör Doktor Otto Warburg 1940 yılında çok çok deneyler yapmış.
Hı hı.
Her türlü bakteri, virüs, o mantarı yok eder.
Hı hı.
Ozon, biz normal zeytinyağını ozonluyoruz. Bu zeytinyağı linoleik asit, linoleik asit, araşidonik asit gibi doymamış yağ asitleri içerir.
Hı hı.
Bu çift zincirli bağlara ozonla bağlıyoruz. Bağladığınız zaman o oradaki bağ çözülmüyor.
Hı hı.
Yapılan araştırmalarda 17 yılda %100 olan ozon %97'ye anca düşüyor. 17 yılda %3'lük değer bir kaybı var.
Hı hı.
Sadece bu kadar.
Çok ilginç.
17 yılda sadece %3 değer kaybediyor. Şimdi benim bir arkadaşım var. Kendisi doktor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ozon üzerine eğitim görmüş. Dedi ki gel ozon terapi yapalım. Dedim ki ya ozon yağı var. Yok, bu yeni metot. Nedir dedim.
Evet.
Damardan ozonu direkt veriyor. Damardan ozonu nasıl vereceksin dedim.
Aynen aynen.
Kana, eskiden kana alıyorlardı.
Hı hı.
Kana ozonu geri veriyorlardı. Bu öyle değil.
Ha.
Yeni bir metot.
Direkt evet evet biliyorum.
Ozonu direkt damardan veriyor. Dedim ya olur mu?
Evet.
Eldiveni tutuyorsun yakıyor. Damara dedim. Yok bir şey olmaz dedi. İyi hadi bakalım bir deneyelim. Denedi. Nasıl oldu dedi. İyi. Bir defa gittim, iki defa, üç defa, beş defa, iki aya yakın gittim.
Oo. Farklılık hissettiniz mi?
Ne fark ediyorsun dedi. Hiçbir fark etmiyorum. 5 dakika sonra hiçbir şey olmuyor. Çünkü kandan verdiğin zaman ozonu oksijene dönüşüyor.
Ha.
3 molekül halden 2 moleküllü oksijene dönüşüyor. Ozon demek 3 oksijenin 3 moleküllü hali 2 moleküle dönüşüyor, bozuluyor, değişiyor. Ama ozon yağında 3 moleküllü hali 17 yıl bozulmuyor.
Hmm.
Bağlı çünkü orada zeytinyağındaki oleik asit, araşidonik asit, linoleik asit bu bağda, çift bağda bağlıyor kalıyor. Zincir gibi. Onu mahkum ediyor kendine, bir yere gidemiyor. Ama direkt onu damardan verdiğinizde etkisi kalmıyor. 2 dakika sonra bozuluyor.
Nasıl kullanılacak peki, doğrusu nedir?
Bu ozon yağı, biz bunu ozonluyoruz, zeytinyağını ozonluyoruz. En doğrusu bu. En basiti, en kolayı, en etkilisi. Bu omuz, sırt, bel ağrılara, kramplara karşı masaj olarak kullanılabilir, içilebilir.
Hı hı. Evet.
Günde 3-4 defa bir tatlı kaşığı içilebilir. Biz bunun yeni bir versiyonunu daha ürettik.
İsmi de Tea Tree Mix Oil.
Hı hı.
Çay ağacı yağı var.
Hı.
Bunu ne yapıyoruz? Niçin kullanıyoruz? Varikozul sorunu olanlar için. Bazı erkeklerde çocukken kaba kulak geçiriyor.
Hı hı.
Human paroksima denen bir virüs kaba kulağa sebep oluyor. 11, 12, 13 yaşlarında veya bazen küçükken. Bu kaba kulak buradaki tükrük bezesi şişiyor, iltihaplanıyor. Tedavi edilmezse ne oluyor? O zamanla iyileşiyor ama kalıntı kalıyor. Orada virüs kalıyor. Bu virüs yıllar sonra 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl sonra testislere iniyor. Eğer tedavi olmasa epididimit, orşit, varikozul gibi sorunları tetikliyor.
Hı hı.
Bu da spermi oluşmasını önlüyor, öldürüyor. Kısırlığa sebep oluyor yani azosperm erkeklerde. Yani kaba kulak basit bir şey değil. Tedavi edilmediğinde erkeklerde varikozula sebep oluyor. Şayet azosperm, hiç sperm yoksa onun tedavisi imkansız gibi ama birçok azosperm hastasını dahi biz ozon yağıyla tedavi ettik.
Hı hı. Ozon yağıyla.
Ozon yağıyla.
Aha.
Oradaki virüsü yok ediyor, tedavi ediyor.
Haftaya da burada getirseniz hem gösteririz hem ozon yağı ile ilgili de konuşuruz. Sanki bana böyle birazcık daha konuşmamız gerekiyor gibi geldi. Süremizin sonuna geldik.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok çok sağ olun.
Rica ederim.
<laughs> Haftaya bekliyoruz. Ne getirecektiniz haftaya?
Tulavrat.
Dulavrat otu.
Tulavrat.
Peki haftaya dulavrat otuyla bekliyoruz. Çok teşekkürler.